Herkese selam arkadaşlar. Bugün Granny iki oynayacağız. Bitirmiştik ama bu sefer tek Grandpa ve Granny ile oynayacağız. Yani her karakter olacak bu sefer. Easy'de oynayacağız. Bu tarların her karakter var. Easy'de oynayacağız. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. seksen abone olduk bu arada arkadaşlar. Size teşekkür ederim. Arkadaşlar bayağı bir erken çekiyorum videoyu. Şuraya kaçalım hızlıca. Granny de gelmesi lazım. Granny gelmedi. Granny. Güzel. Fakeleyecektim, bakarken öldük ya. Fakeleyecektik ya. Varım. Mesela gülce ve şunu arta saklasam ne olur? Yakalarlar mı acaba? Ya Granny niye gelmiyor burada, onu anlamadım. Motor oraya gidiyor.
Eğil. Hızlıca eğil. Bakayım, bakıyorum, öldürüyor mu? Tamam, öldürmüyor, güzel. Ellere bak, ne yapıyorsun ellerle ya, ruj sürmüş gibi. Bu nasıl bir levye tutma pozisyonu? Arkadaşlar burada bir videoyu keseceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tek Granny ile Grandpa olunca şey oluyor. E, ikisi gelmeyince bakamıyorum. O yüzden tek Granny kalacak arkadaşlar. Ve şu an Granny bir gibi düşünün. Tek ev farklı. Ama ama cidden Granny iki daha zor Granny birden, çünkü Granny üçten de zor hatta. Çünkü arkadaşlar evin alanlar çok dar bu durumdan dolayı yani ve Granny iki diye Granny üçten daha böyle, neyse. Şimdi Granny geliyor büyük ihtimalle. Evet. Granny. Granny. Ölecektik. Ölecektik, iyi fakeledik. Gel bakayım. Mod Kate ha. Gel. Ya kapak koydu ya. Hep kapak koyacaksak bizim fakeleyelim şuradan o. Şurayı aç. Uyuyorduk var ya. Fakele şuradan. Umarım kapak koymadı ya. Hızlıca da girdik. Tamam. İyi fakeledik ha. Büyük ihtimal buraya gelir, o daha iyi duyuyor çünkü. Nereye gitti bu kapı? Ya bak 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 bak. Şuraya bak. Bir şuraya gitse iyi olacak. Biz de bizi görmesi daha iyi olur çünkü en azından bizim peşimizde olur. O yüzden çağırıyor. Ha git şuraya, oradan mı gideceksin illa?
Bak hala biz yemeyiz onları. Gel buraya. Granny. Gel bakayım. Şöyle bekleyelim. Görmez ya. Tam görmedi.
Do you want to play hide and seek?
Orada kayıp kurtar var. Tamam, güzel. Aslında veya Poke'yi bulmamız lazım. Veya Poke'yi bulursak Granny'yi öldürebiliriz aslında. Granny nerede mesela? Şu an. Şu an iki tarafta gözükmediği için. Piyano ses duyarsak arkadaşlar Granny <coughs> arkadaşlar biraz hastayım. O yüzden ha, tamam oldu. Oraya gideceğim. Gel buraya. Haberi yoktu, geldik bu arada. Ben görür zannettim. Ben görür zannettim bu arada. Nereye gidiyor bu? Oraya gitmesi. Tamam, oraya gitmesi bizim için biraz iyi oldu. Tamam, onu bir buraya çekelim biz bir. Bu arada bunlar üst kata çıkabiliyor mu? Bir yorumlara yazın. Ya biz üst kata çıktığımızda bunlar da mı çıkıyor? Çıkıyorsa kötü, illa ki ölürüz. Çıkmıyorsa iyi.
I see you.
Şuraya açar hızlıca gideriz. En azından Granny'nin nerede olduğunu arkadaşlar oradan tespit etmek kötü. Çünkü her an arkadan gelebiliyorlar. O durumdan dolayı ben. Şimdi alta indi mi güzel. Büyük ihtimal alta iniyor.
Çık bakalım. Heh. Ben rahatız. Ne olur ne olmaz şurayı bir kapatayım. Umarım gelmiyor. Şuraya. Sen burayı nasıl açıyorsun? Ben bilmiyorum ya. Hiç bilmiyorum. Büyük ihtimal buraya giremiyor. Ya başka bir şey yok. Bak pardon. Acaba helikopter yeri burası mı? Bir çekelim Granny'yi buraya belki. Bak burası da kilitli ama. Büyük ihtimal buraya gelir. Onu biz bir çekelim şu anahtarı. Artık hiç şey yok. Yaramaz yani. Yani bizi görünce ne yapıyor? Direkt saldırıyor. Gelmedi. Aşağı attık da. Granny.
Do you want to play hide and seek?
Tamam, büyük ihtimal büyük ihtimal çıkamıyor. Ama bizim cidden bir silah bulmamız lazım. Ya kapak koydu. Ben şimdi nereye koyduğunu nereden bileceğim? Var ya biz buna kaldık ha. Şuradan hızlıca. Hadi. Büyük ihtimal buraya gelir çünkü sesi duydu. Bak bir puzzle orada, onu bir koyarız biz. İkinci puzzle yatağın üstünde mi neydi? Üçüncü puzzle'ın ne olduğunu bilmiyorum işte. Yani buraya gelmiyorsa o zaman. <coughs> Cidden gelmiyor bu arada. Nerede ya? Aç şurayı hızlıca da gir. Kayıkutur burada.
Arkadaşlar gözükmediği sırada arada bir kontrol ediyorum ama bazen böyle öldürüyorlar. Bir yerden döndü bir dakika, bir yerden döndü. Hadi ya, bu kadar ses çıkarttım ya. Ya ne yapıyor bu, benden mi korkuyor ya? Ah bir tepede burada. Hızlıca çıkıp gidebilirsek iyi. Geldi. Şu anda oralarda ve hiç korkuyorum. Bak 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 burada görüyor musun? Burada. Lütfen şuradan bir döner misin ya? Ya biz oradan şimdi oraya gitmesi kötü oldu çünkü biz oraya gidene kadar bizi öldürebilir. Bizi gör. Gördü beni, gördü. Bak kapı dibinde dibinde. Şuradan dönüp gitse aslında hızlıca hepsini yapabiliriz. Ama bir puzzle parçası muhtemelen aşağıda veya bu katlarda. Şimdi artık daha rahat. Daha buradan gitmesi mükemmel. Bir puzzle da şurada. Diğer parça nerede? He, oradaydı. Şurada mı? Neredeydi? Şuralardaydı. Çok.
Bir merdivenden inmemiz lazım. Ya nasıl ses çıkartacağız ya? Bu puzzle'lar hızlıca kaçacağım. Hızlı hızlı herhalde geldi büyük. Bazı sesler geldi falan. Tamam, son bir parça kaldı ama bu parça nerede olduğunu bilmiyorum. Bu parça büyük ihtimal arkadaşlar alt katta. Veya bu üst kat. Burası nere mesela göremiyorum. Şu arada. Bu da merdivenli bir yer var. Ama nasıl açacağız işte şurayı tamamlayınca ama. Baksana çünkü burada bir kilit var. Burayı, burayı tamamlayınca bir şey olacak. Kesin. Ama nerede o diğer puzzle? Aslında keşke helikopterden de kaçabilsek ama buraya yani şu aradan hiç bakamıyorum. Bunun arası yok. <coughs> Arkadaşlar burada ne olduğunu bilmeyenlere söyleyeyim. Granny dörtteki Nosferatu var. Arkayı Kutter ve şuraya basmamız lazım. İlk başta silah ya da elektrik şok tabancasına, sonra Akay'ın kurtarma, şu zincirleri kesince zaten bir eşya veriyor. Mesela puzzle veriyor olabilir mi? Onu hiç bilmiyorum. Ya nerede bu ya? Aslında Granny'yi çekmemiz lazım bir. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.